Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Ne gündü ama, ne güzel, ne muhteşem bir gündü. Ne güzel borsamızda bütün yeşilleri görmüş olduk. Tabii ki tek tük kırmızıları da gördük ama bugün gerçekten de hani borsanın tarihi zirvesine çıktığı, BIST yüzün gerçekten de hani bizim beklentilerimizi yavaş yavaş lime lime adım adım gerçekleştirdiği bir gün daha geride bıraktık. Yine Forte'nin grafiğiyle ekranı açıyoruz. Tabii ki neden arkadaşlar? Fuzul Gayrimenkul halka arzını değerlendireceğiz. Kaç tavan yapacak? Kaç lot dağıtacak? Talep toplamalar ne zaman olacak? Ama ilk önce şöyle bir BIST yüz endeksimize bakalım. altı bin altı yüz tarihi zirvesinde arkadaşlar. Bugün yüzde iki nokta elli üç yükseldi. Tabii ki Forte yine bugün de tavan oldu. Hani bugün olmaz artık, bitti artık, yeter artık diyoruz. Yine olmaya devam ediyor, tavan olmaya devam ediyor. Şu çizgileri biz yani boşa mı çizdik? Bizi gerçekten e, mahcup ediyorsun Forte desek yeridir arkadaşlar. Gelelim Fuzul Gayrimenkul halka arz analiz profilinde, Twitter'ında yine güzel bir grafik paylaşılmış. Arkadaşlar talep toplamalar yirmi yirmi bir Temmuz'da, yani Perşembe Cuma günü yapılacak. Saat dokuz ile akşam beş arasında. Bakın geç kalmayın. Perşembe günü sabah saatlerinde yapın. Çünkü bazı bankalar ve aracı kurumlar akşam beşe kadar beklemiyor arkadaşlar. Bazı, özellikle mesela ben bunu İş Bankası'nda yaşadım. Hani saat birde bitir, bitiyor diyor. on ikide İş Bankası bitiriyor talep toplamayı. Bireysele dağıtılacak lot miktarı altmış dört milyon arkadaşlar. Lot fiyatı katılımcı sayısına göre değişecek dağıtım miktarı. Tamam diyeceksiniz ki yahu sen geçtiğimiz günlerde Fuzul Gayrimenkul'ün halka arzına katılmayacağını ya da hoşuna gitmediğini söylüyorsun. Evet öyle arkadaşlar, ben sektör olarak gayrimenkul sektörünü borsada pek hoşuma gitmiyor. Benim takip ettiğim, benim yatırım yaptığım hisseler, şirketler çoğunlukla bacası tüten şirketler. Yani orada bir fabrika var, orada bir üretim ağı var ve o üretim ağından çıkan ürünlerin satışı yapılıyor. Gayrimenkulde tamam diyeceksiniz ki ya onların da işte kiraya verdiği dükkanlar var, işte inşaat şirketleri var, inşaatlar yapılıyorlar. Ee, olmuyor arkadaşlar. Ben gayrimenkul sektörünü pek böyle yatırım yapılacak bir sektör olarak kendi açımdan görmüyorum. Tabii ki bugüne kadar çok kazandıran sektörler, gayrimenkul şirketleri var ama ben onu kendime yakın görmüyorum. Arkadaşlar Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı lot fiyatı sekiz lira doksan kuruş. Gayet uygun, gayet ucuz bir fiyat.
altı yüz bin kişi katılırsa yüz yedi lot dağıtım olacak. O da dokuz yüz elli iki liraya denk geliyor. Tabii ki hani seçim öncesi yatırımcı sayısı halka arzlarda çok düşüktü. Pek öyle kimse gelip de işte Green Türk Tarım'a, işte katılım evime o zaman katılmamışlardı arkadaşlar. Ama seçimden sonra halka arz portföylerinin kazandırdığını gören yatırımcılar tekrar halka arz furyasını canlandırdı diyebiliriz. Halka arz tavan serisi tekrar başladı diyebiliriz. Fuzul gayrimenkulde bile ben en azından bir dört beş gün tavan serisi gerçekleşeceğini düşünüyorum ki öyle bir durumda bir milyon dört yüz bin yatırımcının katıldığı bir dağıtımda kırk altı lot düşecektir. O da dört yüz on liraya denk gelecektir. beş gün tavan gitse nereden baksanız burada iki yüz elli üç yüz T L kar bırakır. Eğer bir milyon dört yüz bin kişi katılırsa arkadaşlar. Yani halka arz profilinin, halka arz analizi profilinin bu paylaşımı çok güzel, çok değerli. Umuyoruz küçük yatırımcıya şöyle altı, yedi, sekiz tavan gider de en azından uzun vade yatırımlarına, uzun vade hisselerinin üzerine koyacakları bir kar bırakır arkadaşlar. Fuzul G Y O talep toplama tarihleri yirmi yirmi bir Temmuz olarak netleşmiş. Perşembe Cuma günü katılım endeksine uygun arkadaşlar. Dağıtım şekli bireysele eşit olarak açıklanmıştı. Bireysel yatırımcı sayısı altmış dört milyon lot bireysel yatırımcıya, yani yüzde yetmişi, yurt içi kurumsala yüzde on beş, yurt dışı kurumsala yüzde on beş. Bence gayet güzel ama Fuzul G Y O'yu ben uzun vade elimde tutmam arkadaşlar. Yine borsa izinde profilinde de paylaşılmış. Talep toplama tarihi yirmi yirmi bir Temmuz. Fiyatı sekiz lira doksan kuruş. Katılım endeksine uygun diyor. Helal diyor. Eşit dağıtım diyor. Yani bizce de aslında bu üç halka arz bu hafta dağıtımı gerçekleşecek. Atakey Patates, Kale Seramik ve Fuzul Gayrimenkul'e başvurular yüksek olacaktır arkadaşlar. Dağıtım yüksek olacaktır. Ben öyle eskisi gibi seçim öncesi gibi hani üç yüz bin beş yüz bin kişinin katılacağını değil de bir milyon bir buçuk milyon kişinin katılacağını düşünüyorum. Özellikle Kale Seramiğe tavan serisi uzun sürecekmiş gibi geliyor bana arkadaşlar. Şöyle bir katılım evime bakalım. Fuzul Gayrimenkul'ün hani bir eş değeri diyebileceğimiz katılım evinde kaç tavan olmuştu arkadaşlar? İlk üç gün hatırladığım kadarıyla üçüncü gün tavan serisi bozulmuştu diye hatırlıyorum. Arz fiyatının altına sarkmıştı. Bir düzeltme yapmıştı. Geldiğimiz noktada şu an yirmi beş lira on iki kuruş. Ne kadardan halka arz olmuştu bir hatırlayalım. Şuraya bakalım.
Katılım evim on üç lira kırk üç kuruştan halka arz olmuştu. Geldiğimiz noktada yirmi beş liraya, yani nereden baksanız ikiye katlamış durumda. yüzde yüz karı katılım evimdeki kısa vade yatırımcılar bile şu an almış durumda arkadaşlar. Şu düzeltme bölgesinde katılım evimden yüklü miktarda alanlar bence şu an güzel kardalar. Tabii ki halka arzdan beri elinde tutanlar da vardır ama dediğim gibi o biraz sizin sektör seçiminize bağlı. Birazcık sizin hani bacası tütsün mü, otomotiv mi olsun, demir çelik sektörü mü olsun, bunları seçmenize bağlı arkadaşlar. Tamam. Fuzul Gayrimenkul yılların şirketi. Yıllardır ben de görüyorum yani gerek internette, gerek televizyon reklamlarında, gerekse büyük caddelerdeki şu bayiler ağıyla hani bir faizsiz ve bankasız, senetsiz, sepetsiz anladığım kadarıyla gayrimenkul satışı yapılıyor. Çekilişle kim önde çıkarsa toplanan para onlara veriliyor ama orada ufak bir komisyon ücreti de veriliyor diye biliyorum. Yani inanın hiç ilgilenmediğim ve takip etmediğim bir sektör, takip etmediğim uygulamalar bunlar. Umarız Fuzul Gayrimenkul yatırımcıları, şöyle tahminimi tekrar etmek istiyorum. Yani en azından bir dört tavan, bir beş tavan gelecek diye tahmin ediyorum. Ama Atakey Patates ve Kale Seramik'te daha çok ümitliyim. Yani şöyle bir yedi sekiz tavan gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Öyle olması da gerekiyor artık. Yani dört buçuk milyon yatırımcımızın yarısı zaten halka arzlar için geliyor. Halka arzlardan kazandığı öyle çerez parasına bırakacak değil artık. Yani bunu biz Forte'de gördük. Forte'de şu an söylemesi ayıptır. Sosyal medyada yirmi bin lira kar ettim, otuz bin lira kar ettim, Allah razı olsun, Forte gibi şirketimiz olsun diye mesajları çok görüyoruz. Doğru, bunlar gerçek mesajlar, bunlar doğru mesajlar. on dokuz, yirmi, yirmi bir T L'ler civarında tavan bozduğunda, hani şöyle yarım saat, bir saatlik süreçte ya da sabah ilk açılışta tavanda açmayıp da şöyle artı bir, artı ikide açtığında alış yapanlar gerçekten şu an üç katı, dört katı kar etmiş durumdalar. Helal olsun diyelim. Yani biz o, yani ben şahsen o furyaya katılamadım. Katılmak istiyordum. Katılacağımı da söylemiştim. Ama fırsatını göremedim. Fırsatını bulamadım. O anda meşguldüm. Ne borsaya bakabiliyordum, ne telefona bakıyor, bakabiliyordum. Ama Forte yine de bize de iyi kar bıraktı.
Geleceğini parlak görüyorum ama bu saatten sonra alınır mı? Bence sanki temkinli olmakta fayda var. Tarihi zirvesinde on iki liradan geldi bu fiyatlar arkadaşlar. Az uz değil yani, geldiği noktada seksen lira. on iki liradan nereden baksanız bir altı buçuk yediye katlamış durumda. Güzel. Gerçekten güzel ama bu fiyatlardan alınır mı? Bu fiyatlardan uzun vade girilir mi? Neden olmasın? on bin liranız varsa bin liralık alın. yetmiş liraya geldi mi bin liralık daha alın. altmış liraya geldi mi bin liralık daha alın. elli liraya geldi mi bin liralık daha alın. kırk liraya geldi mi hepsini alın. Yani kırk lirandan da altına düşmez herhalde Forte. Yani tamam on iki liradan çıktı ama seksen liradan kırk liraya düşen bir firma, bir hisse de daha da düşmez diye düşünüyorum yani. Uzun vade yatırımcıysanız, uzun vade biriktirecekseniz öyle hiç kırk liraymış, elli liraymış, seksen liraymış bunlara bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle üç sene, dört sene, beş sene önünüzde varsa beş sene sonra Forte belki sekiz yüz lira olacak. İnanın yani olur. Arkadaşlar Fuzul Gayrimenkul halka arzına biz de katılacağız. Ama dediğimiz gibi çok uzun vade kalmayacağız. Dediğimiz gibi karımızı alır, uzun vade hisselerimizin üstüne koyarız. dört, üç ya da dört tavan beklentimiz var arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Tekrar iyi akşamlar.